Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan mühteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi iş benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.